Merhaba arkadaşlar, Kriptolar Vadisi'ne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, daha önceden bahsetmiş olduğum 17.700 dolar dibimizdi ve 17.600 dolardan Bitcoin döndü. Bakın bu bölgeler bizim dibimizdi. Golden Ratio Fibonacci indikatörüne göre bu bölgeleri gösteriyordu. Her zaman ben zaten bu bölgeleri destekliyordum. Buralardan yüksek ihtimalle dönüş yapar diye belirtmiştim önceki videolarımda. Buralardan alanlar şu anda çok güzel kazançlar da elde etmiş olabilir ve daha yüksek hedefleri var. Bu bölgeler zaten şu an için benim görebildiğim dip bölgeleri. Ben bu bölgenin altına gideceğini düşünmüyorum. Yani 17.600 dolar altına gideceğini düşünmüyorum. Hatta buradan itibaren artık da yükselişler başlar. Şimdi nasıl geldi hedeflerimiz? Öncelikle onları söyleyeyim size. 17.700 dolar neden benim hedefimdi? Bakın arkadaşlar, günlüğe alıyorum. Hem bu mavi çizgi vardı hem de Golden Ratio Fibonacci indikatörümüz vardı. Bakın arkadaşlar, bu indikatörün çizgileri kapatıyorum. Bu indikatörün en alt ortalaması bizim hedefimizdi. Daha önce yaşanan ayı sezonlarında her zaman en alt ortalamadan dönmüş veya altına sarkmalar da yapmış, fakat üzerinde günü kapatıp yoluna devam etmiş. Bakın şu bölgelerden göstereyim size. Bakın arkadaşlar, bu bölgelere kadar gelmiş. Burada dokunmadan yönünü yukarıya vermiş, devam etmiş. Önceki ayı sezonunda 2018 yılında yaşanan ayı sezonunda bakın bu bölgelere kadar gelmiş. Buradan yönünü yukarıya vermiş, devam etmiş. Daha sonradan long yapmış. 2014 yılında yaşanan ayı sezonunda bakın arkadaşlar, bu bölgelere kadar gelmiş. En alt ortalama, hatta altına iğne atmış ve kapanış bile yapmış. Fakat tekrardan yönünü yukarıya çevirmiş. Biz bu indikatörle dibimizi tespit ettik. Yani 17.700 dolardaydı. Daha sonradan tabi biraz daha ortalama eğim verdiği için biraz daha altlara doğru indi. Yani 17.500 dolarlara kadar bu ortalama eğim vermiş bulundu. Şimdi arkadaşlar peki hangi gün olduğunu nasıl kestirdik?
Bu indikatörü kapatıyorum. Bakın arkadaşlar, birincisi bizim şöyle bir indikatörümüz vardı ve bu indikatör siyahla mavi kesiştiği zaman dibi gösteriyordu bize. Önceki dönemlerde de aynı şekil yaşanmış. Bakın bu bölgelerde gelmiş, kesişmiş. Burada trend dönüşü, yani yön yukarı anlamını taşıyan, yani trend dönüşümü buradan yükselebileceğini belirtiyor. Yani dibimizin bura olduğunu belirten indikatörümüz bu uyarıyı verdikten sonra ben de tabi artık daha fullledim. Tabi yatırım tavsiyesi vermiyorum. Haline de bu bölgeler alım bölgeleri. Daha yüksek hedefleri var Bitcoin'in. Bu bölgelerin altına sarkacağını ben düşünmüyorum. Yani bir sonraki bu bölgenin altına gideceğini düşünmüyorum. 17.600 dolar altına, yani yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yine de Bitcoin bu kesinlikle gideceğini düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Bakın arkadaşlar, tekrar geliyorum. İndikatörümüz uyarıyı veriyor. Evet, yön yukarı yanıyor ve yeşili yakıyor, devam ediyor. Bir daha da bu dibin altına gitmiyor. Tekrar geliyoruz 2014 yılına. Bakın arkadaşlar. Bakın burada da uyarıyı veriyor. Bir daha da bu iğnenin altına inmiyor. Şimdi artık da geçmişe baktık. Her şey tamam. Dibimizi yaptık. Bu şekilde görülüyor. Peki hedeflerimiz nereler? Bakın hedeflerimiz, öncelikle bir şey daha göstereceğim sizlere. Haftalığa alıyorum. Bakın dün haftalık kapanış da geldi. Haftalık kapanış aslında kötü geldi. Bakın bu haftalık MA200 en önemli hareketli ortalama. Genelde Bitcoin haftalık MA200'ün geliyor, dokunuyor, bazen bu bölgelerden tepki alıp yönünü yukarıya çeviriyor. Fakat burada hem altına iğne bıraktı ve altında hafta kapattı. Tekrar üzerine atacak. Tabii ben bu haftayı bekliyorum. Bu hafta muhtemel üzerine atacak. Yani en az 22.600 dolar üzeri ben haftalık kapanış bekliyorum. O yüzden dedim bu bölgeler hala alım bölgeleri, yani güzel seviyeler. Bu bölgelerden de alım yapılabilir. Yatırım tavsiyesi vermiyorum tekrardan. Karar sizlerin. Neden peki üzerine atacak diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar. Bu bölgelerde altına iğne atmış, tekrar üzerine atmış, yoluna devam etmiş. Bu bölgelerde de aynı şekilde bakın bu çok önemli hareketli ortalama MA200. Bu bölgeler genelde her zaman dönüş bölgeleri, yani trendin döndüğü anlamına geliyor. Peki Boğaya mı gideceğiz? Arkadaşlar hayır. Öyle bir yanılgıya varmayalım. Buradan bir yükseliş yaşar. Artık daha yeni zirveleri daha sonra bekliyorum. Ben ilk başta bir yükseliş bekliyorum. Şu anki hedefim öncelikle bu bölgeler. Birinci hedefimiz bizim 27.500 dolar bandında bulunan MA200. Bakın bu bölgeler birinci hedefim. Daha sonra haftalık olarak bahsediyorum. Hemen bugün gideceğiz demiyorum. Üzerinde kapanışlar yaparak en son şu bölgeleri, yani 48.000 dolar bölgesine kadar, 48.000 dolar bölgesine kadar bir yükseliş bekliyorum. Yeni hedefim benim bu. Çünkü araştırmalarım, incelemelerim hep bu seviyeleri gösteriyor. 28.500 dolar 48.500 dolar bandına kadar bir yükseliş gösteriyor. Tabi bu da ne oluyor? Ölü kedi sıçrayışı oluyor. Dead cat. Ondan sonra tekrardan bir aşağı yönlü hareket bekliyorum Bitcoin'de. Bitcoin'de daha yarım kalan işler de var. Neden peki yarım kalan işler var? Şöyle göstereyim. CME vadeli işlemler. Arkadaşlar CME vadeli işlemler genelde cuma günleri kapanıyor, pazartesi günleri açılıyor. CME vadeli işlemlerde bu kapanış ve açılış arasında bakın gap boşlukları oluşuyor. Bakın düşerken de oluşmuş. Tabi çıkarken de önceki dönemlerde, yani 2020 yılında boğaya giderken de oluşan gap boşlukları var. Orada da bakın ben çizdim. 18.500 dolar bölgesinde bir gap boşluğu var. Bakın orayı kapatmadık. Gap boşluğunu kapatmadık. Neden peki kapatmadık? Daha sonradan tekrar düşüş yaptığında bu bölgeler kapanabilir. Genelde her zaman Bitcoin gap boşluğunu kapatmış görülüyor. Yani muhtemel dediğim gibi 48.000 dolarlara kadar bir yükseliş yapar. Oradan tekrardan yönünü aşağıya verir. Gap boşluğunu kapatır. Tabi bu benim düşüncem, benim beklentim. Tabi zaman ilerledikçe, ilerleyen zamanlarda hedeflerimize geldiğimiz zaman bir bir tekrardan analizini yapıp beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Önce birinci hedefimiz bizim MA200'ün üzerinde hafta kapatmak. Yani 22.600 dolar muhtemel bu hafta hafta sonu kapanış. Yani pazar günü kapanışlar oluyor. Pazar günü, yani pazartesi günü, yani ben bu bölgenin üzerinde bekliyorum Bitcoin'i. Daha sonra gap boşluklarımız var. Bakın burada da gap boşluk, bu gap boşluğu kapandı. Gap boşluğu bakın burası. Burada Bitcoin cuma günü kapanıyor. Kaçta kapanmış? Diyelim 24.700, 26.000 dolarda açmış. Burada gap boşluğu oluşmuş. Bu düşüşle bu gap boşluğunu kapattı.
Burada düşerken bir gap boşluğu bıraktı. Onun bulunduğu seviyede 35.000 dolar bandında. Bakın bu bölgeler. Daha sonra bir daha düşerken bu bölgelerde bıraktı. Bakın 28.700'de 27.000 dolar bandında bir daha gap boşluğu bıraktı. Evet, bu bölümü de geçiyorum arkadaşlar. Şimdi 4 saatlik grafikleri alıyorum. Öncelikle kısa hedeflerimiz neresi? Arkadaşlar dibimizi yaptık. Yükselen tepemizi yaptık. Piyasa her zaman yükselen tepe ve yükselen diplerle hareket eder. Bakın saatlikte de aynı. Bu trend dönüşümü anlamına geliyor. Yani saatlikte de yükselen tepeler, yükselen dipler. Buralardan bir geri çekilme olursa tekrardan dip, tepe, dip, tepe. 2 saatliği alıyorum. Bakın arkadaşlar 2 saatlikte de yükselen tepeler, yükselen dipler var. 3 saatlikte yükselen tepe, yükselen dipler var. 4 saatlikte de aynı şekil yükselen tepe, yükselen dip. Belki bir daha dip yapar. Fakat günlükte daha yükselen tepe yapmadık. Bakın bu bölgeler yükselen tepe yapma bölgesi. 22.500 dolar. Hatta tam seviyesini söyleyeyim. 22.600 dolar günlükte yükselen tepe yaptığı zaman o zaman orta vade yükseliş anlamına geliyor. 22.600 dolar. Şimdi bizim baktığımız 4 saatlikte kısa vade yükseliş trendi anlamına geliyor. Kısa vade. Fakat günlükte 22.600 dolar üzeri günlük kapanış, bakın kapanış yaptığı zaman yükselen tepe yapmış olur. O da orta vade yükseliş anlamına gelir. Çizgilerimizi açıyoruz tekrardan. Arkadaşlar öncelikle birinci direncimiz 4 saatlik olarak değerlendiriyorum. Bollinger üst bandı 21.550 dolar civarında bulunan Bollinger üst bandı var. Tam MA50 ile kesişmiş bulunmakta. Yani 20.500 dolar bandından tepki yiyebilir Bitcoin. Tabi daha ilerleyen zamanlarda daha da üzerlerine atacağını düşünüyorum. Çünkü artık daha pozitife döndü. Yavaş yavaş kısa vadede. Daha sonra hedefinde 22.300 dolar bandı. Hatta 22.600 dolar bandı diyelim. Buraların üzerine de atarsa bakın arkadaşlar bu bölgeler çünkü çok önemli bölgeler. Bu bölgeleri kırmakta da zorlandı. Çıkarken çıkmakta da zorlanabilir. Üzerine attığı zaman kademe kademe hedefler gelir. 22.600 üzeri 4 saatlik kapanışlar 23.900.
23.900 üzeri kapanışlar 25.000 dolar bandına kadar bizi götürebilir. Tabi dediğim gibi bu hafta ben 22.600 doların üzerine bekliyorum ve haftalık MA200'ü tekrardan yukarı yönlü kırmasını bekliyorum Bitcoin'de. Genelde her zaman aynı senaryo olmuş. Bu senaryoyla tabi haftalıkta da milleti şu şekilde korku da salabilirler. Bakın haftalıkta MA200'ün altında kapattı Bitcoin. Bu tabi çok negatif bir durum MA200'ün altında kapatması. Bu millete korku verme. Bu bölgelerden aldırmama korkusu diye düşünüyorum ben. Evet, tekrardan geliyorum günlüğe. Bakın arkadaşlar, günlükte de MA21 var. En yakın hareketli ortalama direnç olarak MA21 25.000 dolar civarında. Hemen üzerinde de 26.200 dolar. Bollinger orta bandı MA20. Bunun üzerine atıp gün kapattığı zaman o zaman bayağı bir rahatlayabilir piyasa. Tabi bu dönemlerde de altcoin'ler ne olabilir? Arkadaşlar dominans bayağı düştü zaten Bitcoin ile birlikte. Dominans düştüğü için zaten altcoin'ler fazla etkilenmedi. Dominans yükselmiş olsaydı Bitcoin düşerken inanın bu altcoin'leri bu fiyatın çok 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 altında görebilirdiniz. Fakat dominans düştüğü için altcoin'leri de tabi bayağı tuttu. Etkilemedi. Neyse arkadaşlar, umarım anlattıklarım sizler için yararlı olmuştur. Kanalımıza destek vermeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.